Evet. Şimdi anayasanın 56. maddesiyle devam edersek herkes sağlıklı, dengeli bir çevrede yaşam hakkına sahiptir. Çevreyi geliştirmek, çevre sağlığını korumak, çevre kirlenmesini önlemek devletin ve vatandaşın ödevidir. Devlet herkese hayatını beden ve ruh sağlığı içinde sürdürmesini sağlamak, insan ve maddi gücünde tasarrufu verimi artırarak işbirliğini gerçekleştirmek amacıyla sağlık kuruluşlarını tek elden planlayıp hizmet vermesini düzenler. Devlet bu görevini kamu ve özel kesimdeki sağlık ve sosyal kurumlarından yararlanarak onları destekleyerek yerine getirir. Sağlık hizmetlerinin yaygın bir şekilde yerine getirilmesi için kanunla genel sağlık sigortası kurulabilir. Yine 60. maddesi anayasanın herkes sosyal güvenlik hakkına sahiptir. Devlet bu güvenliği sağlayacak gerekli tedbirleri alır, teşkilatı kurar denilmektedir. 61. maddede devlet harp ve vazife şehitlerinin dul ve yetimleriyle malul ve gazileri korur, toplumda kendilerine yaraşır bir hayat seviyesi sağlar. Devlet sakatların korunmalarını ve toplumun hayatına intibaklarını sağlayıcı tedbirleri alır. Yaşlılar devletçe korunur. Yaşlılara devlet yardımı ve sağlanacak diğer haklar ve kolaylıklar kanunla düzenlenir. Devlet korunmaya muhtaç çocukların topluma kazandırılması için her türlü tedbiri alır. Bu amaçlarla gerekli teşkilat ve tesisleri kurar veya kurdurur denilmektedir. Anayasada son olarak iki madde daha konuşalım. 62. madde devlet yabancı ülkelerde çalışan Türk vatandaşlarının aile birliğinin, çocukların eğitiminin, kültürel ihtiyaçlarının ve sosyal güvenliklerinin sağlanması, anavatanla bağlarının korunması ve yurda dönüşlerde yardımcı olunması için gerekli tedbirleri alır. Ve 173. maddesi de devlet esnaf ve sanatkarı koruyucu ve destekleyici tedbirleri alır denilmektedir. Bunlar anayasada iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili genel düzenlemeler konusundaki bazı maddelerdi. Şimdi iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili kanun ve yönetmelik ve tüzüklere bakacak olursak şunları söyleyebiliriz. Ağır işler tüzüğü, fazla çalışma tüzüğü, iş süreleri tüzüğü, işçi sağlığı ve güvenliği tüzüğü, bedensel engellerin istihdamı hakkında tüzük, gebe veya emzikli kadınların çalıştırma şartlarına dair tüzük. Yine Milli Bayram genel tatiller hakkında kanun, hafta tatili kanunu, sosyal güvenlik kurumlarına tabi olarak geçen hizmetlerin birleştirilmesi hakkında kanun, yıllık ücretli izin yönetmeliği, iş kanunu, toplu iş sözleşmesi, grev lokavt kanunu, sosyal sigortalar kurumu kanunu, sendikalar kanunu ve mesleki eğitim kanunu.
Bunun dışında bazı kanunlar daha var ki iş sağlığı ve güvenliğini ilgilendiren kanunlar. Bunlardan önemlilerinden biri Borçlar Kanunu 1926 yılında çıkarılmış 818 sayılı bu kanunun 332. maddesinde işçi sağlığı ve iş güvenliğine ilişkin bir hüküm getirmiştir. İşveren çalışanların güvenliğini sağlamak için gerekli önlemler almakla yükümlüdür denilmektedir bu kanuna göre. Yine 6763 sayılı kanunla eklenen bir fıkrada da işçinin kaza sonucu ölmesi halinde iş yerinde yeterli güvenlik önlemlerinin alınmaması dolayısıyla geride kalan ailesine kendilerinin istemi üzerine tazminat verilir denilmektedir Borçlar Kanunu'nda. Yine Umumi Hıfzı Sıha Kanunu, yani Genel Sağlık Kanunu ki bugünlerde bunu da çok konuşuyoruz. 1930 yılında çıkarılmış 1593 sayılı kanun. İş sağlığı ve güvenliğine ilişkin burada da birçok hüküm var. 18 yaşından küçük işçilerin çalıştırma şartları, çalışma yerleri ve süreleriyle devamlı olarak en az 50 işçi çalıştıran iş yerinde iş yeri hekimi bulunması mecburiyetine ait hükümler de yine yer alıyor burada. Belediyeler Kanunu var. 1930 yılında çıkarılmış. 1580 sayılı bu kanunda 15, 38, 76 nolu maddeleri iş sağlığı ve güvenliğine ilişkin hükümler taşıyor. 15-38. maddelere göre sanayi müessese ve fabrikalarının elektrik tenzirat ve tesisatının, makine, motor ve diğer aksamların fenni muayenelerini yapmak ve etrafındakilerin sıhhatleri üzerine zararlı etki yaratıp yaratmadığını incelemek ve gerekli önlemleri aldırmak belediyelerin görevlerindendir deniyor. 15 ve 76. maddesi ise fabrika ve iş yerinin ve konutların sıhhi denetimini yapmak belediyelerin görevleri arasında sayılmaktadır. Sosyal Sigortalar Kanunu 1964 yılında çıkarılmış 506 sayılı bu kanun. Yine bu kanunda 5, 11, 15, 18, 26, 27, 28, 74, 114, 124, 125 ve 135, 130. maddeleri iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili hakları düzenliyor. Bu maddelerde iş kazası, meslek hastalıklarının tanımları yapılmıştır. Bunun dışında da iş kazası ve meslek hastalığına ilişkin olarak işçi, işveren ve Sosyal Sigortalar Kurumu'nun yükümlülükleri esas alınmıştır. İş Kanunu var bir de. İş sağlığı ve güvenliği açısından getirdiği hükümlere dikkate alındığında en önemli kanunlardan birisi 1475 sayılı İş Kanunu'dur. Çünkü iş güvenliği mevzuatına ilişkin düzenlemelerin büyük bir kısmı bu kanun ile ilgili maddeleri baz alınarak yapılmıştır. Ayrıca işveren ve işçiye yaptırımcı hükümler de getirilmiştir. Bir de 6331 sayılı daha yeni bir kanun var. 26-2012 tarihinde kabul edilmiş ve 36-2012 tarihinde resmi gazetede yayınlanmış. Resmi gazetede yayınlanma sayısı da 28.339, yayınlandığı düsturda tertip 5 cilt 52 bir kanunun künyesi bu şekilde verilir. Buna bir örnek.
Şimdi bu kanunun birinci maddesi diyor ki amacı iş yerinde iş sağlığı ve güvenliğinin sağlanması ve mevcut sağlık ve güvenlik şartlarının iyileştirilmesi için işveren ve çalışanların görev yetki ve sorumlulukları, hak ve yükümlülükleri düzenlenmektedir. Kapsam ve istisnalar ikinci maddede düzenlenmiş. Burada fabrika bakım merkezi, dikim evi ve benzeri iş yerinde hariç Türk Silahlı Kuvvetleri, Genel Kolluk Kuvvetleri ve Milli İstihbarat Teşkilatı Müsteşarlığı'nın faaliyetleri, bunlar aşağıdaki, yani bu madde ve biraz sonra sayacaklarımız durumlarında bu kanunun hükmünün uygulanamayacağı, diğer her durumda uygulanacağı belirtilmiş kapsamında. Yani ne diyor? Kamu özel sektöre ait bütün iş yerleri ve işlerle bu iş yerlerinin işverenleri ile işveren vekillerine, çırak stajyerler de dahil olmak üzere tüm çalışanlarına faaliyet kanunlarına bakılmaksızın uygulanır. Ancak az önce saydığımız gibi silahlı kuvvetlerde, milli istihbaratta, kolluk görevlerinde, afet acil durumlarda, ev hizmetleri, çalışan istihdam etmek için kendi nam hesabına mal ve hizmet üretimi yapanlar ile hükümlü ve tutuklu yönelik infaz hizmetleri sırasında iyileştirme kapsamında yapılan iş yurdu eğitim, güvenlik ve meslek edindirme faaliyetleri bu kanunun dışında tutulmuştur. Şimdi bu kanunda işverenin genel yükümlülükleri de sayılmış. Meslek risklerinin önlenmesi, eğitim ve bilgi verilmesi dahil her türlü tedbirin alınması, organizasyonun yapılması, gerekli araç ve gereçlerin sağlanması, sağlık ve güvenlik tedbirlerinin değişken şartlara uygun hale getirilmesi, mevcut durumun iyileştirilmesi gibi çalışmalar, iş yerinde alınan iş sağlığı ve güvenliği tedbirlerine uyulup uyulmadığını izler, denetler, uygunsuzlukların giderilmesini sağlar, risk değerlendirmesi yapar veya yaptırır, çalışanı görev verirken çalışanın sağlık ve güvenlik yönünden işe uygunluğunu göz önüne alır, yeterli bilgi ve talimat verilenler dışındaki çalışanların hayati ve özel tehlike bulunan yerlere girmemesi için gerekli tedbirleri alır, İş yeri dışındaki uzman kişi ve kuruluşlarından hizmet alınması, işverenin sorumluluklarını ortadan kaldırmaz, çalışanların iş sağlığı ve güvenliği açısından alanındaki yükümlülükleri işverenin sorumluluklarını etkilemez, İşverenin iş sağlığı ve güvenlik tedbirlerinin maliyetini de çalışanlara yansıtamaz gibi bazı genel hükümler yer almış. Aynı zamanda risklerden korunması 5. maddede düzenlenmiş. Burada da işverenin yükümlülüklerini yerine getirirken şu ilkeleri göz önünde bulundurulması gerekir denilmiş. Neler bunlar? Risklerden kaçınmak, kaçınılması mümkün olmayan riskleri analiz etmek, riskleri risklerle kaynağında mücadele etmek, işin kişilere uygun hale getirilmesi için iş yerinin tasarımı ile iş ekipmanı, çalışma şekli ve üretim metotlarının seçiminde özen göstermek, özellikle Tek düze çalışma ve üretim temposunun sağlık ve güvenliği olumsuz etkilerini önlemek, önlenemiyorsa en aza indirmek, teknik gelişmelere uyum sağlamak, tehlikeli olan tehlikelisiz veya daha az tehlikeli olanı değiştirmek, teknoloji, iş organizasyonu, çalışma şartları, sosyal ilişkiler ve çalışma ortamı ile ilgili faktörlerin etkilerini kapsayan tutarlı ve genel bir önleme politikası geliştirmek, toplu korunma tedbirlerine, kişisel korunma tedbirlerine göre öncelik vermek, çalışanlara uygun talimatlar vermek. Ve bunun dışında 6. maddede de iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili bir düzenleme yer almış. Bunda da mesleki risklerin önlenmesi ve bu risklerden korunmasına yönelik çalışmalarda kapsayacak iş sağlığı ve güvenliği hizmetlerinin sunulması için işverene bazı sorumluluklar getirmiş. Bunlar çalışanlar arasında iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi ve 10 ve daha fazla çalışan olan çok tehlikeli sınıfta yer alan iş yerlerinde diğer sağlık personelini görevlendirir deniyor. Görevlendirdikleri kişi veya hizmet aldığı kurum ve kuruluşların görevlerini yerine getirmesi amacıyla araç, gereç, mekan ve zaman gibi gerekli bütün ihtiyaçları karşılar. İş yerinde sağlık ve güvenlik hizmetlerini yürütenler arasında işbirliği ve koordinasyonu sağlar. Görevlerindeki kişi veya hizmet aldığı kurum ve kuruluşlar tarafından iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili mevzuata uygun olan ve yazılı olarak bildirilen tedbirleri alır, yerine getirir. Çalışanlara sağlık güvenliğinin etkilediği bilinen ve etkilenmesi muhtemel konular hakkında görevlendirdikleri kişi veya hizmet aldığı kurum ve kuruluşları başka iş yerlerinde çalışmak üzere kendi iş yerine gelen çalışanlar ve bunların işverenlerini bilgilendirir. Yine 4/1/2012 tarih ve 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu kapsamında kamu kurum ve kuruluşları iş sağlığı ve güvenliği hizmetlerini Sağlık Bakanlığı'na ait dönem sermayeli kuruluşlara doğrudan alabileceği gibi 4734 sayılı kanun hükümleri çerçevesinde de alabilir gibi bazı yükümlülükler getirmiş. Yine tam süreli iş yeri hekimi görevlendirilen iş yerinde diğer sağlık personelini görevlendirilmesi zorunlu olmadığı da bu kanunda yer almaktadır. Bunun dışında 4. fıkrada da 1. fıkranın A bendine göre yapılacak görevlendirme süresinin belirlenmesinde Mesleki Eğitim Kanunu yükseköğretim kapsamındaki öğrenci statüsünde olan çırak ve stajyerler çalışan sayısının toplamına dahil edilmez gibi bir hüküm getirilmiştir. Çünkü bazı iş yerlerinde bu hüküm olmadan önce stajyerlerin durumu belli olmadığı için mesela 49 kişi çalıştırıyor. Bir kişi geldiğinde stajyer 50 oluyor. 50 olunca iş yeri hekimi bulundurması gerekiyor mesela. Ya da tehlikeli işlerle çalışılan bir yerde bir stajyer geldiğinde 9 kişi işken 10 olduğunda yine iş yeri hekimi görevlendirilmesi gerektiği için işverenler stajyeri almıyorlardı. Bunu düzenlemek için böyle bir hüküm getirilmiştir. Şimdi kişisel koruyucu donanımlara geçelim.
Kişisel koruyucu donanım, kişisel koruma malzemeleri, iş güvenliği tekniği ve mevcut standartlara rağmen yok edilemeyen tehlikelere karşı kişisel olarak korunmak için kullanılması gereken araçlardır. Çalışana yürütülen işten kaynaklanan sağlık ve güvenliğini etkileyen bir veya birden fazla riske karşı koruyan, çalışan tarafından giyilen, takılan veya tutulan, bu amaca uygun olarak tasarımı yapılmış tüm alet, araç, gereç ve cihazları tarif etmektedir kişisel koruyucu donanımlar. KKD olarak kısalttığımız kişisel koruyucu donanımlar nelerdir? Gözlük, yüz siperi, maske, baret, eldiven, iş ayakkabısı, iş elbisesi, emniyet kemeri bunlar arasındadır. Şimdi bununla ilgili kişisel koruyucu donanımların iş yerinde kullanılması hakkında bir yönetmelik var. Bu yönetmeliğin 8. maddesi de diyor ki, bundan sonra bu kişisel koruyucu donanımları çok daha detaylı olarak inceleyeceğiz. İşverenin işçilerin koruyucu donanımları uygun şekilde kullanmaları için her türlü önlemi alacaktır. İşçiler de iş yerinde verilen kişisel koruyucu donanımları aldıkları eğitim ve talimata uygun olarak kullanmakta yükümlüdürler. Şimdi burada güvenlik kültürü öne çıkıyor. Çünkü her ne kadar kanunlarda, yönetmeliklerde, tüzüklerde düzenlenmiş olsa da bu kültür toplumda oluşan güvenlik kültürü nedeniyle bunların bazen uygulanmasında sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Nedir güvenlik kültürü kavramı? Güvenlik kültürü sağlıklı ve güvenli davranışın bir alışkanlık haline getirilmesidir. İş sağlığı ve güvenliğinde de hedef çalışma hayatında ve toplumda ortak bir güvenlik kültürü kavramının oluşturulmasıdır. Bu oluşturulamadığı zaman, kurallara uyulmadığı zaman sıkıntılar yaşanıyor ki bunun en barizi de son zamanlarda yaşadığımız bu Covid-19 nedeniyle toplumdaki bir türlü uyulmayan kurallar. Bu da güvenlik kültürünün bir sonucudur. Güvenlik kültürünün günlük yaşamdaki önemine geldiğimizde işte yatakta sigara içmek ya da mutfakta uzun kollu şeylerle, giyeceklerle çalışmak ve bunların sonucunda da yangınlar oluşuyor. Burada gördüğünüz gibi bazı örnekler var. Burada bir file çekilmiş ve çocuğun bahçenin dışında yola çıkması engellenmiş. Kask takmış hem baba hem oğul. O bir kültürdü. Yukarıda gördüğünüz bu bir kültürdü. Aşağıda gördüğünüz bu da başka bir kültür. Bunların dünyada her ikisinde yaşıyoruz. Hangisi bize yakın siz kendiniz karar verin. Sağlıklı iş yeri için iş güvenliği ile ilgili çalışmalara konulacak kurallara ve alınacak tedbirlere üst düzey yöneticilerin katılımları sağlanmalı ve sorumluluk ortak olmalıdır ki herkes buna uysun. Sonuç olarak iş güvenliği konularında yapacağımız tüm çalışmaları kanunlar istediği için değil, işletmenin ve çalışanların güvenliğini korumak için yapmalıyız. Bunu da çalışanımız da hissetmeli. Ne kadar önemsiz olsa da olayı Bir iş kazası olduğunu da bildirmemiz lazım ki başka yerlerde bu olmasın. Hayatımızı riske atmamız bizlerin elinde olan ve gözle görülen bir davranış biçimidir. Tehlike bazen insanların gözlemleyemediği kadar masum davranışlarından kaynaklanabilir. Ancak bazen de mantığın dışında kahramanlık içgüdüleriyle ortaya çıkabilir. Burada da bunun bir şekli var. Güvenlik kültürü bir davranış biçimidir. Bu nedenle bunu öğrenip öğretmemiz gerekiyor. Şimdi kişisel koruyucu donanımlara devam edersek, üreticinin kişisel koruyucu donanımı yönetmeliğinden kaynaklanan bütün yükümlülüklerini yerine getirdiğini ve kişisel koruyucu donanımların ilgili tüm uygunluk değerlendirme işlemlerine tabi tutulduğunu gösteren işaret CE işaretidir. Seçim ve kullanılmasına bakacak olursak, işverenin işçilerin kişisel koruyucu donanımları uygun kullanmaları için her türlü tedbiri almalıdır. İşçilere verilen kişisel koruyucu donanımlar her zaman etkili şekilde çalışır durumda olmalı, temiz bakımı yapılmalı ve gerektiğinde yenileriyle değiştirilmelidir. İşçiler de kendilerine verilen kişisel koruyucu donanımları aldıkları eğitim ve talimatlara uygun olarak kullanmalıdır. İşçiler kişisel koruyucu donanımda gördükleri herhangi bir arıza veya eksikliği işverene bildirmelidirler. Şimdi diğer önemli bir konuya geçiyoruz. Ergonomi. Bu ergos iş ve nomos yasanın bir araya getirilmesinden ergonomi türetilmiştir. Yaşamın insana uygun hale getirilmesidir. Yani insan faktörünün de dikkate alarak bir tasarım ya da uygulama yapılması şeklinde de tariflenebilir. Bu uygunluk sağlanırsa kişiler üzerinde stres kalkar, daha rahat olurlar, işlerini daha hızlı yaparlar ve yanlışları daha az olur. Şimdi antropometri ne demek? Uzunluk, genişlik, yükseklik vesaire gibi teknik boyutlar doğrultusunda hareket hudutlarını, kuvvet gereksinimi, davranışı, hızı gibi yaklaşımlarla insan vücudunun boyutlarının olaya etkisini incelemektedir. Çalışan insanların yarattıkları ve beden yeteneklerini en üst düzeyde kullanabilmeleri, öncelikle kullandıkları malzemeler, çalışma yüzeyleri ve hacimlerin onların boyutlarına uygun olarak olması sağlanır. Örneğin bir sandalyeye oturduğumuz zaman ayaklarımızın yere değecek şekilde rahat olması ya da sıraya oturduğumuz zaman sıranın bize uygun olması, masanın çalışma masasında kitabımıza, defterimizi koyabileceğimiz ölçülerde olması, direksiyonun ellerimizin arasında, iki elimizin arasındaki mesafe kadar olması, ne çok büyük ne de küçük olması, gibi. Çalışan insanların rahatları ve beden yeteneklerinin en üst düzeyde kullanabilmeleri öncelikle kullandıkları malzemeler, çalışma yüzeyleri ve hacimlerin onların boyutlarına uygun olmasına bağlıdır. Burada kullanıcılardaki farklılıkları gözeterek kullanıcılar araçların buna göre dizaynı yapmak büyük önem taşımaktadır. Bu noktada antropometri teknikleri önem kazanır. Ergonomik amaçlarla yapılan antropometri yaklaşımlarında statik ve dinamik antropometri olarak iki farklı metot bulunmaktadır. Şimdi insanın biyolojik, psikolojik özelliklerini göz önünde bulundurarak insan, makine, çevre uyumunun doğal ve teknolojik kurallarını araştıran disiplinler arası araştırma geliştirme çalışmaları topluluğu olarak da biz ergonomiyi tanımlayabiliriz. Amacı ne ergonominin? Fabrika ve ofislerin, mobilyaların, donanım, araç gerecin, iş taleplerinin insan boyutları, yetenekleri, beklentileriyle uyum içerisinde olmasının sağlanmasıdır. Neleri kapsar? Ergonominin konusu iş ve insan ilişkileridir. İş ve bunu yapan arasındaki tüm ilişkiler ergonominin konusuna girer. Ergonomi iş ve işi yapan arasındaki tüm ilişkileri incelerken bu ilişkileri etkileyen çevresel etkenleri de ele alır. Bir iş yapılırken çoğunlukla bir araç genel bir tanımla makine kullanıldığından iş yerine makine demek de yanlış olmayacaktır. O halde ergonominin konusu insan, makine ve çevre ile ilişkisini açıklamaktadır. Ergonomi insanın işinde daha verimli çalışabilmesi için aşağıdaki işlevleri yerine getirmesi gerekir. İşgörenin iş yerinde sağlık ve güvenlik içinde çalışmaları sağlamalıdır. İşin insanın antropometrik ölçülerine, beden gücüne ve kişisel özelliklerine uygun olarak tasarlanması sağlanmalıdır. Her türlü alet, makine, araç ve donanım insan yetenekleriyle bağdaşacak şekilde tasarlanması sağlanmalıdır. Psikososyal açıdan olumlu bir iş ortamı yaratılmasını ve çalışma hayatının insancıllaştırılmasını sağlamalıdır. Ergonomiden peki biz ne bekliyoruz? İş sağlığı ve güvenliğinin temini, yorulmanın ve iş stresinin hafifletilmesi, iş kazalarının ve mesleki hastalıklarının minimizasyonu, iş gücü kayıplarının önlenmesi, verimliliğin ve kalitenin yükseltilmesi. Önemini ergonominin kuşkusuz iş ve işçi açısından önemi yadsınamaz. Ancak insan yaşamının üçte birini iş yerinde geçirdiği göz önünde bulundurduğunda diğer zamanlarda da kullanılan tüm araçlarda ya da mekanlardaki ergonomik ilkelerin varlığı veya yokluğu yaşamımızı etkilemektedir. Temel bileşenlerine gelirsek, ergonomi interdisipliner yani çok boyutlu bir daldır. Hekimler, mühendisler, psikoloji alanında çalışanlar bu ekibin önemli elemanlarındandırlar. Temel bileşenleri anatomi, fizyoloji, psikoloji, mühendislik, tasarım ve yönetimdir. Çeşitleri bilişsel, fiziksel ve örgütsel ergonomi şeklinde çeşitlenebilir. Hedefleri Ergonomi özelleştirmenin hedefleri fiziksel yönetim, beceri yönetimi, risk yönetimi ve zaman yönetimi şeklinde sıralanabilir. Dikkat edilmesi ergonomik tasarımda dikkat edilmesi gereken noktalar nelerdir? Fiziksel faktörler, çevre koşulları, eşyalar, biyolojik etmenler, vücut boyutları, vücut yetenekleri, fizyolojik süreçler, psikolojik etmenler, mental yük, iş yükü, bilgi işleme, eğitim, güdüleme, iş etmenleri, iş gereksinimleri, zaman, hız, iş tasarımı, örgütsel etmenler, yönetim biçimleri gibi yer almaktadır. Bir ergonomi programı neleri içermelidir? Sağlık taraması, iş riski faktörleri taraması, yüksek riskli işleri belirleme, iş analizi, iş müdahaleleri, yeniden değerlendirme gibi alanları kapsamalıdır. Statik çalışma anında vücutta meydana gelen arızalar, bunu da kısaca bakalım. Sürekli ayakta durma, aralık sandalyede oturma, oturma yerinin arkalarının yüksek olması, öne doğru eğilme halinde, yana doğru omuz hareketi çalışma, başı devamlı olarak aşırı derecede öne eğimli çalışma, herhangi bir araç ve gerecin uygun olmayan şekilde lerde tutulması, meydana gelen şikayetler de yani sürekli ayakta durduğunuzda ayak ve bacak ağrıları, varisleri oluşur. Aralıksız sandalyede oturunca sırt ve boyun ağrıları, oturma yerine arkalarının yüksek olması durumunda diz alt ve üst baldır ayak ağrıları, öne doğru eğilerek çalışmada omurlar arası ağrılar ve omuz deformasyonu, yana doğru omuz hareketli çalışmalarda omuz ve sağ kol ağrıları, başı devamlı olarak aşırı derecede önde çalışma durumunda sırt boyun ağrıları, boyun omurlarında aşınma, herhangi bir araç ve gerecin uygun olmayan şekilde tutulması durumunda da parmak, bilek ağrıları ve mafsal iltihapları meydana gelmektedir. İş biliminin temel kavramları yüklenme, zorlanma ve gerekenler. Bunlar da yüklenme herhangi bir işin yapılabilmesi için gerekenlerin tümünü kapsar. Yüklenme işin yapılması için kişiden kişiye değişecek özellikler toplamıdır. Yüklenmenin kişi üzerine etkisi kişiden kişiye değişir. Gerekenler işin yapılması için bir takım kişisel ve mental unsurların oluşturulması gerekir. Bu iş için yapılması gereken şeylerin tümüdür. Dinamik ve statik çalışma durumlarında kasların ergonomik kullanımına ilişkin ilkelere bakarsak da statik kaslı çalışmalarda mümkün olduğunca kaçınılmalıdır. Statik kuvvet gerektiren durumlarda mümkün olduğunca organ ya da vücut ağırlığından yararlanılmalıdır. Tutma kuvveti azami kas gücünün %15'inden küçük miktarda olmasına özen gösterilmelidir. Makine sistemlerinde kumanda kollarında en uygun kuvvet yönlerinin kullanılmasına özen gösterilmelidir.
Şimdi ağır ya da tekrarlanan ya da sürekli güç harcanması gereken iş ve iş aktivitelerinin yol açtığı, ağırlaştırdığı kas iskelet sistemi hastalıklarına geldik. Burada dilerseniz bırakalım. Önümüzdeki hafta kaldığımız yerden devam ederiz.